Sevgili Kızılcagün TV izleyicileri merhaba. Bugün seçtiğim konu bu haftaya özel bir konu olsun istedim. Biliyorsunuz 18-24 Mart haftası yaşlıları kutlama haftası. Onları anma haftası. Aslında onlar bizim köklü çınarlarımız. Her an, her dakika anıyoruz, değerlerini biliyoruz. Kendimizce onları en iyi yerlere koymaya çalışıyoruz ama peki pandemi sürecinde yaşlılarımız neler yaptı, nelerden etkilendi, nasıl bir duygu içine girdiler? Ben kısaca size bu konu başlıklarından bahsetmek istiyorum. Pandemi başlayalı neredeyse bir yıl oldu. Hatta neredeyse değil, bir yıl oldu. Ve en çok çocuklardan sonra bu süreçten etkilenen kişi yaşlılarımız. Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği yaşlı sınırı 65 yaş ve üstü. Tabii her 65 yaş üstü kendini yaşlı hissetmeyebilir ya da kendine yaşlı demeyebilir. Çünkü yaşlılığın aslında bir sınırlaması yok. Ne zaman başlar, nerede biter? Bununla ilgili bir sınırlama yok. Ama genel bir tanım olarak 65 yaş ve üstü diye Dünya Sağlık Örgütü'nce belirlenmiş. Pandemi sürecinde kronik hastalıkları, bağışıklık sistemleri zayıf olduğu için en çok etkilenecek grup yaşlılar diye düşünülüp 65 yaş üstüne sokağa çıkma kısıtları getirdi. Bu sokağa çıkma kısıtlamalarında yaşlılarımızın birçoğu eğer ki çekirdek aile dışındaysa, yani kendi başına yaşıyorsa, bir de eşi ya da yanında yaşayabileceği bir hayat arkadaşı, partneri yoksa çok büyük bir sıkıntı içine düştü. Onların bu dönemde kendilerini en fazlaca derinden etkileyen şey yalnız kalma hisleri oldu. Bizler elimizden geldiğince yaşlılarımızı illa yakınımız, akrabamız olması gerekmiyor. Bu dönemde fazlaca arayıp sormalıyız. Biliyorum onların sağlığını düşünüp uzak durmaya çalışıyoruz. Ama mümkün olduğunca kapılarını çalmak, bir istekleri var mı sormak, bu komşumuz da olabilir. İlla annemiz, babamız ya da büyüklerimiz, akrabalarımız olmayabilir. Onlarla ilgilenildiğini bilmek, değerli olduklarını hissetmek yaşlıların yalnızlık duygusu içine girmelerini engelliyor. Çünkü onlar belli bir zamandan sonra kendilerinin önemli olduğunu bu yolla algılıyorlar. Hal hatır sorulduğunda, Bir ihtiyaçları var mı sorulduğunda bu tür ilgiyle değerli olduklarını hissediyorlar. Onları görmemek sağlıklarını koruyor olabilir ama bu sadece fiziksel sağlıklarını, ruh sağlıklarını da korumamız gerekiyor açıkçası. Her gün düzenli birkaç defa ne yaptıklarını sormak, telefonla olsun, onlarla ilgilenmek onları mutlu ve huzurlu kılıyor. Zaten kendilerine de sorsanız istedikleri aslında bir somun ekmek, bir de nasılsınız diyen insanların varlığı. Yaşlılar pandemi sürecinde evde kaldıkları dönemde mümkün olduğunca parka çıkamadılar. Kendilerinin sosyal olduğu alanlara ulaşamadılar. İşte bazı bölgelerde kahvehanelere giden erkekler evde kalıp zaman geçirmek zorunda kaldılar. Fazlaca televizyon izlemek ya da o televizyonda pandemi haberlerini izlemek onları öncelikle çok fazla korkuttu. Kaygılarını arttırdı. Aslında kendilerine bir şey olmaktan çok sevdiklerini kaybetme korkusu yaşadılar. Bu korkuyla baş etmeye çalışan yaşlılarımıza biz bir de ilgisiz bırakırsak, yalnızlığa itersek ne olur? Yaşama dair bağlarını koparmış oluruz. Yaşlanma süreci kronik, sosyolojik, biyolojik, fiziksel yani psikolojik süreçler altında ilerler. Sadece yaşınızla yaşlanmazsınız. Sosyal yapınız zayıfladığında, ilişkileriniz zayıfladığında da kendinizi yaşlı ve yalnız hissedersiniz. Ki en kötüsü de budur. Bunun sonucunda da psikolojik olarak etkilenen yaşlılarımız ya depresyona girer ya da en tehlikelisi demans ya da Alzheimer'ı artabilir. Demans her yaşlının mutlaka bir gün ulaşacağı bir nokta ama bunu ne kadar geciktirirsek, ne kadar daha geç ulaşmasını sağlarsak bizim için çok daha etkili olur. Kapıyı çaldığınızda bir komşunuz yaşlıysa, nasılsın teyzeciğim ya da amcacığım dediğinizde size ne yapacağını bilemez. Güler yüzüyle birlikte ikramlarda, kapıda da olsa ikramlarda bulunmaya çalışır. Bu yüzden mümkün olduğunca çevremizde büyüklerimize ilgimizi arttıralım. Onların sağlıklarını soralım. Önemli olduklarını hissettirelim. Bir düşünün, annenizi düşünün ya da babanızı düşünün. Hayattalarsa, değillerse rahmet diliyorum hepsine. Ama ben kendi annemden örnek vereyim. 81 yaşında mesela. Bu yaşa kadar işte çocuğunu kaybetmiş, kardeşlerini kaybetmiş, hayat arkadaşını kaybetmiş ve bu yaşa geldiğinde düşünün, Baş etmek zorunda olduğu bir sürü kayıpları var. Bunun yanında yalnız yaşarken de duygusal olarak sevdiklerinin kaybetmenin acısını yaşıyor ve bizleri kaybetme korkusu da yaşıyor. Bizden sadece istediği nasılsın, iyi misin diye sorup ona duyduğumuz sevgiyi hissettirmemiz, değerli olduğunu hissettirmemiz. Zaten baş etmek zorunda olduğu acılarının yanında bir de biz onu arayıp sormazsak, ötelersek ne yaparız? Daha da kendini yalnız ve mutsuz olmasını sağlarız. Şimdi yaşlıların birçoğu maalesef teknolojik aletlerden yararlanamıyor. Ama sizin yakınınızdaki yaşlınız eğer teknolojik aletleri kullanabilecek mental değerlere sahipse ya da bilişsel değerlere sahipse ona telefon, akıllı bir telefon alıp görüntülü konuşmayı öğretebilirsiniz. Gün içinde torunlarıyla ya da yakınlarıyla, arkadaşlarıyla fazlaca görüşmek, konuşmak onu hayata bağlayan bir neden olacaktır. Çünkü hareket kısıtlaması olan, eskisi gibi rahatça sokağa çıkamayan, yasak olmasa bile gücü yetmediği için sokağa çıkamayan yaşlılarımız. Çünkü hareketler azaldığı için kaslar erimeye başlar. Kaslar erildikçe de biz düşme riskini göz önüne alıp onun çok fazlaca kendi başına da sokağa çıkmasını istemeyebiliriz. Bu durumda en azından fazlaca konuşma ihtiyacı doğmuştur ve bunu nasıl giderebiliriz diye düşünürüz. Eğer akıllı telefon kullanabiliyorsa ona öyle bir alan açabilirsiniz. Sevdikleriyle görüntülü konuşabilir. O onu mutlu edecektir. Bunun yanında eğer el becerileri varsa ve kendisi de istiyorsa örgü örmesini sağlayabilirsiniz yaşlımızın. Mesela duyuyoruz işte 81 yaşında, 80 yaşında bir ninemiz atık çoraplardan 1100 çocuğa oyuncak yapmış. Düşünsenize, duyduğu hazı düşünün. Onun için o oyuncaklar, çoraptan oyuncaklar hem çocukları mutlu edecek ama bunun yanında onun yaşama bağlanmak için bir nedeni olacak. Atıl olmadığını hissedecek. Mandala alabilirsiniz. Eğer sanatsal etkinlikleri seviyorsa büyüğünüz, ona mandala alıp boyama yapmasını sağlayabilirsiniz. Bunun yanında tesbih çekebilir erkekler. O onun beyin hareketlerini hızlandıracaktır. Küçük egzersizler internetten öğretebilirsiniz. Çünkü fiziksel egzersizler belli yaşlarda beyin hareketleri için çok önemli. Sosyal aktivitesi zayıflayan yaşlımızın en azından hareket kısıtlamasını bu şekilde giderebilirsiniz. Ama bunların hiçbirini yapmıyorsa ona sorun. Ne yapmak istediğini mutlaka büyüğünüze sorun.
Biliyorum zaman ilerlediğinde rollerimiz değişiyor. Anne babalarımız çocuk, bizler ebeveyn rolüne geçebiliyoruz. Ama onların yine de alıngan, duygusal ve hassas olduklarını unutmayıp ve büyüğümüz olduklarını unutmayıp sen nasıl yaşamak istiyorsun, sen ne istiyorsun diye mutlaka büyüklerinize sorun. Hayata dair onun adına kararları alıp onlara diktede bulunmayın. Çünkü bunlar onlar için çok kıymetli. Eğer sürekli siz onun adına konuşur, onun adına kararlar alırsanız kendini yetersiz ve mutsuz hissedecektir. Kendi adına kararlar alabileceğini bilmesi hayata bağlanması için gerekli. Bazen ses çıkarmazlar, sizlere taleplerde bulunmaktan çekinirler. Bu yaşlılarımızın genel özelliğidir. Kırılgan ve hassas oldukları için bir şey istemeye de çekinirler. Siz mutlaka onlara sevgi ve şefkatle, özellikle şefkatle yaklaşarak ne istedikleri konusunda ısrarcı olun. Çünkü onların tek isteği sadece sevildiklerini ve değerli olduklarını bilmektir. Diyelim ki anneniz ya da babanız ya da işte teyzeniz, kimden sorumluysanız doktora götürüyorsunuz ve doktora götürdüğünüzde ne yapıyorsunuz? Onun adına şikayetlerini söylüyorsunuz. Yapmayın. Bırakın doktoruyla bir bağ kursun. Doğru şikayetleri söylememiş olsa bile, size göre yani doğru olanı söylememiş olsa bile kendince onu bunaltan, sıkan şeyleri bir doktoruna anlatsın. İçini döksün, bir bağ kursun ve şikayetlerini kendince söyledikten sonra siz onun eksik kalan taraflarını tamamlayın. Aslında bir düşünün. Anneniz ya da babanız bir çocuğunuz gibi bir birey şeklinde ona yaklaşmanız lazım. Ne istediğini sorup sıkıntılarını dile getirmesine izin vermeniz lazım. Onun adına sıkıntılarını konuşmayın. Doktora işte gece uyuyamıyor ya da şöyle şöyle oldu diyen kişi siz olmayın. Bırakın kendisi eğer konuşabiliyorsa ve kendini ifade edebiliyorsa doğru ya da yanlış bir önce doktoruna şikayetlerini söylesin, rahatlasın. Onu anlayan birilerinin olduğunu hissetsin. O bile onu çok mutlu edecektir. Uzmanlarımız yaşlılarımıza şunu söyler. Oturma, düşme, üşüme. Neden oturma diyorlar? Çünkü kaslar oturdukça erir ve eriyen kaslar zamanla zayıf düştüğü için hareket kısıtlaması olur. Hareket kısıtlaması da beynin yavaş çalışmasına neden olur ve yaşlılarımız bu nedenle de daha hızlı demansa yakalanırlar.
Düşme diyorlar. Neden? Çünkü kırıklar zamanla yaş ilerledikçe daha zor iyileşir ve iyileşmediği için de yatağa hapseder. Üşüme diyorlar. Neden? Akciğerlerini çok çabuk üşütüp zatürre olma riskleri vardır. Biz yaşlılarımızın hem beslenmesini, yani fiziksel ihtiyaçlarını düşünürken hem de onların ruh sağlığını düşünerek hareket etmeliyiz. Şu günlerde pandemide esnek zamanlara geçilmişken mutlaka her gün gidemiyorsanız bile haftada 2 ya da 3 kez onları ziyaret edin. Dışarı çıkmaları gerekiyorsa mutlaka şöyle tedbirler alarak yürümelerini ve doğaya çıkmalarını sağlayın. Onlar bizim en kıymetlilerimiz, çınarlarımız, kültürel değerlerimiz. Diyelim ki çok konuşuyor. Evet, bu bir gereksinim. Çok konuşması gerekiyor. Mümkün olduğunca anılarını anlatmasına izin verin. Biz demans hastalarımızda anımsatma terapisi uygularız. Çünkü bu ona çok iyi gelir. Konuşmayı unutacaksa unutmaz. Anılarını tazelemek, yaşama bağlamak için gereklidir. Bırakın anılarını sık sık anlatsın. Hatta becerisi varsa anılarını anlatan bir günlük tutmasını isteyebilirsiniz büyüğünüzden. İşte senin yemek tariflerin anneciğim benim için çok kıymetli. Onları bana öğretecek zaman olmadı ama yazarak tarif bırakır mısın? Ben senin yemeklerini çok beğeniyorum deyip onu onure edebilirsiniz. Mutlaka konuşmasını sağlayacak, işte hareketlendirecek bir şeyler bulursunuz. Ne istediğinde sorduğunuzda onu bulmak hiç, hiç de zor olmaz. Onun yanında ben yürüyüş yapmak istemiyorum ama işte eve bir kondisyon bisikleti alın, yavaş yavaş onu çevirebilirim diyebilir yaşlınız. Bunu yapabilirsiniz. Mutlaka istediğimizde onları mutlu edecek çareler bulacağız. Ben hepinizin önünde yaşlılarımızın haftasını kutluyorum ve mümkünse bu önerilerimi dikkate almanızı diliyorum. Sağlıcakla kalın.